Orta Doğu. Biliyorsunuz bu coğrafya yaklaşık bir asırdır fokur fokur kaynıyor. Son zamanlarda İsrail-Hamas olaylarıyla tencere taşar gibi olmuş olsa da Orta Doğu bu kanlı olaylara alışkın bir bünyeye sahip. Tabi yaşanan krizler ister istemez Türkiye'ye de sıçrayınca Batı kamuoyu bu körpe ülkeyi Orta Doğulu olarak görüyor. Sizin fikriniz ne? Bunun aslında onlar için bir önemi yok ama hadi gönlünüz olsun diye yazın yorumlara. Ha madem çıktın yorum için oradan kanala da abone olsana zahmet. Orta Doğu dediğimiz zaman her taşın altında olan ve emperyalizm işini sadece Amerika'ya bırakmayan güzel bir ülkemiz daha var elbette. İran İslam Cumhuriyeti. Son 50 yıldır Orta Doğu coğrafyasında bir savaş veya iç karışıklık varsa taraflar arasında mutlaka ama mutlaka İran'ın da parmağı vardır. Ha eğer yok deniliyorsa İran ile ilgili daha fazla şüpheci olun ve her türlü komplo teorisine inanın dostlarım. Çünkü bu durum Fenerbahçe'nin şampiyon olma olasılığından daha yüksek bir ihtimalin var olduğu anlamına geliyor. İran'ın dış politika mottosu her zaman devrim ihraç etme yani yayma üzerinedir. Eğer hedefini aldığı ülkede Şiiler varsa onları destekle ve iktidara taşı. Ha bu mümkün değilse devrim emelleri için İslamcılığı destekle. Hamas bunun en iyi örneklerinden. Bu dış politika anlayışı İslam devriminden beri her zaman böyle. Hadi gelin üstadınız olarak size İran'ın Orta Doğu'yu fikren nasıl işgal ettiğini anlatayım. 1925 yılında İran'da Pehlevi dönemi başlayınca İran Batı değerlerini savunan modern bir çizgiye girme kararı alır. Rıza Şah Pehlevi monark biri olsa da yenilikleri her daim takip etmesini bilmiş, ülkeyi sanayi ekonomisine çevirip yüksek öğretimin zeminini atmıştı. Hatta İran Şahı bu konuda Türkiye Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk'ü örnek alarak İran'ı yeniden yaratmayı planladı. Tabi Rıza Pehlevi Hitler ile sıkı fıkı olunca Britanya ile Sovyetler ülkeyi işgal etti ve tahtı da Şah'ın oğlu Muhammed Pehlevi'ye bıraktılar. Oğul Şah döneminde İran bir nevi Batı'nın kuklası durumundaydı. Özellikle İran petrollerini vakumlayan İngilizler karşısında Muhammed Pehlevi kıçını yiyeyim ayakları yapıyordu. Halk bu duruma ne kadar tepki gösterirse göstersin Şah'ı kollayan bir Amerika ve İngiliz birliği vardı. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri. Zamanla İran Amerika'nın Asya ve Orta Doğu'ya açılan kapısı haline geldi. İran halkı anti-emperyalizm motivasyonuyla agresif bir şekilde yaşarken bu durum İslam devrimine yol açtı. Akabinde Ayetullah Hümeyni liderliğinde 1979'da bir İslam Cumhuriyeti kuruldu ve Pehlevi Hanedanı tarihin karanlık sayfalarına gömüldü. İslam Cumhuriyeti kurulunca Amerika ve İsrail telaşlandı. Zira Orta Doğu'daki en önemli müttefiklerini kaybetmişlerdi. İran 79'dan sonra İslam devrimiyle baştan aşağı değişirken yöneticiler devrimin sürekliliği için birçok çalışma tertip etmişlerdi. Hatta devrimi yaymak amacıyla bir bakanlık dahi kurulmuştu. Ayrıca Devrim Muhafızları adında bir birlikte kurularak yurt dışında birçok kez operasyonlara katılmıştır. İran özellikle komşu ülkelerdeki laik ve demokratik rejimi kendisine tehlike olarak görüyordu. Kimden bahsettiğimi anlamışsınızdır güzel dostlarım. Tabii ki Türkiye. Türkiye'deki laik rejimin İslam devrimine tekrar sıçramasından korkan İran, Türk halkını Atatürk'ün gösterdiği Batı uygarlığından uzaklaştırmaya yönelik birçok kez çabaya girişmiştir. Videonun başlarında da belirttiğim gibi eğer civar ülkelerde Şiiler örgütleşmiş veya siyasallaşmış ise onlara destek vererek rejimi değiştirmelerine yardımcı ol. Yok eğer Şiilik üzerinden mümkün değilse İslamcılık üzerinden politikanı sürdür. Hey Türkiye siyasetteki Şiilere destek versem ayıp olur mu? İyi de bizde Şii bir örgütlenme yok ki. Aa önemli değil. B planımızın arasında mezhepçiliğin pek de önemi yok. İslamcı da olsa olur. Yok hocam bizde o tarz şeyler. Ne demek yok münafık. Türkiye'de popüler bir Şii etkisi olmadığı için İran laik olacağına mezhep farklı olsa da İslamcı olsun diyerek Erbakan'ın milli görüşüne destek Vermiştir. Erbakan'ın siyasi yapılanması başta İran olmak üzere dışarıya laik karşıtı bir imaj çizmiş olsa da Erbakan bu imajı düzeltmek için ekstra bir çabaya girişmemiştir. Hatta başbakan olduktan sonra ilk yurt dışı ziyaretini İran'a yaptı. Tabi bu onun iktidarının sonunu getiren ilk adım olmuştu. Ayrıca İran'daki İslam devrimi Türkiye'deki birçok siyasal İslamcıyı oldukça heyecanlandırmıştı. Bu arada belirtmeden geçmek ayıp olur. 30 Ocak 1997 yılında Refah Partili Sincan Belediyesi Kudüs Gecesi düzenledi. Salona Hamas ve liderlerinin fotoğraflarının asılması, davetli olan İran Büyükelçisi'nin yaptığı rejim karşıtı konuşma ve sergilenen cihat oyunu kamuoyunda büyük bir tepki yarattı ve böylece Erbakan iktidarını resmen kaybetti. Diğer yandan İran Orta Doğu boyunca terör örgütleri vasıtasıyla İslami hükümetler kurmak için büyük bir fon ayırmıştır. Bunun Türkiye'deki ayağı Hizbullah'tı. Ama Suriye'ye baktığımız zaman İran seküler ve çok da dindar takılmayan Esad rejimini devirmek yerine ona canı gönülden destek veriyor. Kafanız çok karışmasın, sonra toparlamakla uğraşmayın diye hemen açıklayayım. Esad laik olsa da mezhep olarak Şii ve Suriye'de bir nevi Sünniler ile çatışma halinde. İran'da mezheptaşına destek vererek Sünnilerin bölgede güç kazanmasını istemiyor. Nitekim İran'ın Orta Doğu'daki hegemon güç olma idealinde Suriye'nin rolü oldukça büyüktür. Amerika ise mevcut durumu çok iyi analiz ettiği için çakallık yaparak İran'ın soğuk mezhep savaşlarına da dahil olmuş ve Şii karşıtı Sünni yapıları finanse ederek İran'ın Orta Doğu üzerindeki yayılma politikasına çomak sokmuştur. Evet, kilometrelerce uzakta olmasına rağmen. Ama İran için dış politikada her zaman din ve mezhep öncelikli değildir. En önemli örnek ise İran'ın Şii Azerbaycan ile Hristiyan Ermenistan arasındaki anlaşmazlıkta açıkça Ermenistan'ı desteklemesidir. Hem de bu destek arkandayım adımımdan çok daha fazlası dostlarım. Bunun tek sebebi 25 milyondan fazla Azerbaycan Türk'ünün İran'da yaşaması ve Azerbaycan'ın İran'ın kuzeyini Güney Azerbaycan olarak görmesinden kaynaklanıyor. Yani Ermeni sorununu halledebilen Azerbaycan'ın bir sonraki girişimi Güney Azerbaycan toprakları olursa İran sıcak yatağından fırlamaz mı? Ne gerek var bunun korkusuyla yaşamaya, değil mi İrancım? Bu sebeple olası Türk birliğini engellemek için Azerbaycan'ın Ermenilerle her daim sorun yaşaması gerekiyor. İran'ın bir diğer düşman olduğu ülke de Suudi Amerika'dır. İran İslam devriminin lideri olan Hümeyni Suudlar ile ilgili şöyle demiştir. Müslüman milletlerin bu asırda ezilmeleri ABD'nin ve onun Suud ailesi gibi kuklalarının işidir. İşte İran'ın Suudilere karşı olan bu görüşleri ve devrimi ihraç etme çabaları Suudi Arabistan'da karışıklıklara sebep olacaktı. Ülkedeki Müslümanların %10 ila 15'ini oluşturan Şiiler İran İslam devrimini motivasyon olarak kullanarak sokaklarda gösteriler düzenlemişlerdi. Gösterilerde Hümeyni posterleri açılmış ve açıkça İran lehine sloganlar atılmıştı. Suudi Arabistan ise bu gösterileri çok sert bir şekilde bastırmıştı. Tarihi 1987 Mekke katliamı olarak geçen bu olayda 400 insan hayatını kaybeder. Bu yaşanan son mevzu olmayacaktı. Suudi Arabistan zaman zaman ülkenin sivrilmiş Şii din adamlarını bastırarak otoritesini çok kanlı bir şekilde korumuştur. İran ise bu durumları her seferinde kınamış, Grande finalde de Suudi Arabistan'la diplomatik ilişkilerini koparmıştır. Tabi her ne kadar son günlerde barıştık ayaklarına girseler de hala birbirlerini yemek için fırsat kolluyorlar. İran sadece Suudi Arabistan'da değil Irak'ta da ortalığı karıştırmaktan çekinmemişti. Evet, onlar Orta Doğu'nun minik Amerika'sıydı. Fitne mi?
En kralı onlardaydı. İslam devriminden bir yıl bile geçmeden İran lideri Saddam Hüseyin Şii rejiminden oldukça rahatsız olmuştu. Saddam'a göre bu Hümeyni denen herif Irak'taki Şiileri Sünnilere karşı kışkırtarak ülkede bir iç savaş çıkartmak istiyor. Tabi Saddam kolpa yapıyordu. Nihayet Orta Doğu'nun fatihi olma hayalleri onu bu tarz düşüncelere itiyordu. Bunun gibi birkaç sebepten dolayı Saddam aha girdim sana diyerek İran'a savaş açtı. 8 yıl süren bu savaşta iki taraf da cephede sıkışıp kalıyor ve en sonunda her ikisi de kendi zaferini ilan ederek kışlalara geri dönüyor. Tabi bu savaşta Yusuf Kayaalp yani abinize göre en karlı çıkan hiç şüphesiz, tamam Amerika o ayrı ama İran Irak'tan daha karlı çıkmıştır. Çünkü İslam devriminden hemen sonra ülkede belli laik bir kanat şeriatın gelmesinden rahatsız olmuştu. Bu çok ciddi bir meseleye dönüşmek üzereyken çıkan savaş ülkeyi yek vücut yaptı ve yönetimde bu devrim karşıtlarını kaşla göz arasında indirdi. Hümeyni ise Irak Savaşı bize Allah'ın lütfu diyecekti. Dilerseniz bir meseleyi toparlayalım. İran şu anda aktif olarak Filistin'de Hamas, Sabirin Hareketi ve Filistin İslami Cihat Örgütü'nü desteklerken Irak'ta Katayip Hizbullah'ı, Yemen'de Huti Hareketi, Bahreyn'de Al-Astar Tugayı, Suriye'de Suriye Hizbullahı ile Bakır Tugayı gibi pek çok örgütü desteklemeye devam ediyor. Lübnan İç Savaşı, Yemen İç Savaşı, Irak İç Savaşı, Suriye İç Savaşı ve İsrail-Filistin çatışmaları, yani Orta Doğu'da aklınıza gelen her türlü felakette doğal olarak İran'ın da parmağı var. Farslar dünyanın en tehlikeli milletidir sözünün ana kaynağı da işte bundan dolayıdır. 2023 yılında yaşanan İsrail-Hamas olaylarında doğrudan doğruya İran müdahalesi olduğu da başta Amerika ve İsrail olmak üzere çeşitli ülkelerce iddia edilmiştir. İran'ın tutumu ise bu iddiaları doğrular nitelikte. İran İslam devrimi muhafızlarıyla da Orta Doğu'nun her bir köşesine yayılmıştır. Özellikle devrim muhafızlarının 5000 kişiden oluşan elit grubu Kudüs Gücü, yurt dışındaki faaliyetleri ele alan özel harekat timidir. Genel olarak özetlemek gerekirse Orta Doğu coğrafyasında 5 güç vardır. Mısır, Türkiye, İsrail, Suudi Arabistan ve İran. Geri kalan bütün Orta Doğu ülkeleri ya kukla, ya perişan, ya şirket ya da hiç önemsenmeyen bir durumda. Mısır bu güçlerin arasından sıyrılmayı başardı. İsrail ise kendi meselesiyle meşgul. Geriye Türkiye, Suudi Arabistan ve İran kalıyor. Her ne kadar İran ve Suudi Arabistan örgüt destekleyecek şekilde taraf olsa da Türkiye onlara nispeten daha denge politikasından yana. İran için ise Orta Doğu'da bir düşman bir de rakip var. Düşman hiç şüphesiz İsrail, rakip ise hepinizi ilgilendiren Türkiye. Bağımsız olarak diğer devletlere nispeten ayakta kalabilen bu ülkeler birbirleriyle de kimi zaman güç yarışına giriyor. Tabi ayakta durmalarının en önemli sebeplerinden biri her iki ülkenin de devlet geleneklerinin diğer Orta Doğulu devletlere göre daha uzun ve güçlü olmasıdır. Ama İran'ın durumu daha tehlikeli bir haldedir. Biliyorsunuz son zamanlarda ülkede karışıklıklar oluyor. İran'da ister istemez içe doğru hafif bir sıçmaya başlıyor. Bunun başlıca sebeplerinden biri İran'ın karmaşık etnik haritasıdır. Farslar bu renk cümbüşünü ancak Şiilikle bir arada tutuyor. Bölgedeki Türkler ise kolay kolay asimile olmuyor. Türkiye ile yatıp Türkiye ile kalkıyorlar. Hepsi Türk dizilerini, Türk televizyonlarını ve Yusuf Kayaalp gibi yerli ve milli YouTube kanallarını izliyorlar. İran'ın ise Türkiye ve Azerbaycan'a yönelik korkusu da işte tam olarak bu. Türkiye Sünnilik üzerinden bir etki edemez ama ırk merkezli bir politikayla İran'da problemlere sebep olabilir. Diğer yandan İran'da sürekli ayaklanma çıkmasının sebebi ise hükümetin halkın parasını Orta Doğu'daki fantaziler için harcamasıdır. Bugün İran'da çok büyük bir ekonomik kriz var ve vatandaş Orta Doğu'daki örgütleri besleyeceğinize, oraya asker göndereceğinize bizim aç karnımızı doyurun diye neredeyse haykırıyor. İran bu fantazilerinden vazgeçer mi orasını bilmem ama işin sonunda karlı çıkacak elemanları çok iyi biliyorum.